Selam, ben geldim. Niye geldim? Kil maskesi tarifi vereceğim. Doğru yapılışını görmenizi istiyorum arkadaşlar. Ben beyaz kil maskesi kullanacağım. Kayısı çekirdeği yağı ve biraz da su kullanacağım. Yeşil kil maskesi için de aynısını yapabilirsiniz. Bu benim eski bir fondöten fırçam. Fondöten fırçası olarak zaten kullanmamıştım. Öyle duruyordu. Maskeye ayırdım. Şimdi bir tatlı kaşığı kadar kil var burada. Bunu çamur yapacak kadar su ekliyorum içine. Bir spatula yardımıyla karıştırıyorum. Ben metal kullanarak karıştırma taraftarı değilim. Size de önermem. Tahta bir kaşığın tersi de olur, böyle bir spatula da olur. İyice karıştırıyorum çamur olana kadar. Şimdi içine birkaç damla kayısı çekirdeği yağı ekleyeceğim. Kayısı çekirdeği yağını yağlı ciltler de kullanabilir, kuru ciltler de kullanabilir. Tek başına da cilde aydınlık veren, renk eşitliği sağlayan bir yağdır kayısı çekirdeği yağı. Aklınızda bulunsun. Şimdi içinden 6 damla falan çıkacak bunun. Seslendirmeyi sonra yapıyorum. 6 damla kadar içine damlattım. Devam ediyorum. İyice karıştırmak gerekiyor. Su, yağ ve kilin iyice bir harmanlanması ve bir çamur haline gelmesi gerekiyor. Bu aşama önemli. Ben iki kolumun arasında tripod var. Biraz zor karıştırıyorum. Şu anda karıştırdım, geldim. Çamur haline getirdim. Gördüğünüz gibi. Şimdi fırçayla da kullanabilirsiniz bunu. Parmaklarınızla da kullanabilirsiniz. Artık o sizin bileceğiniz iş. Şimdi isterseniz ben size nasıl kullandığımı da yüzümde de göstereyim. Çünkü gerçekten hazırlanması kadar uygulanması da önemli. Bakın bu tamamı karışmış durumda. Şimdi yüzünüze arkadaşlar bu ürünü gelişigüzel sürmeyin. Çünkü kil maskesi kuruyan bir maske. Dolayısıyla cildimiz geriliyor. Ne tarafa doğru sürdüysek o şekilde kalıyor. Bakın yukarı yukarı sürüyorum dikkat ederseniz. Bunu aşağı doğru sürersem cildim aşağı çekilmiş bir vaziyette kuruyacak. Bu da yukarı kaldırmak istediğimiz yüzümüzü tam tersi yönde etkileyecek. O sebeple böyle yukarı yukarı sürüyorum. Zaten denediğinizde göreceksiniz farkı. Bu şekilde. Bakın bir önemli detay daha. Kil maskesini kullanırken çok kalın sürüyorsunuz bazı arkadaşlar. Genel konuşmayayım, sürenler var diyeyim. Bakın şu koluma uyguladığım miktar yeterli. Eğer daha kalın kullanırsanız kuruması daha uzun sürecek. Dolayısıyla cildimizde ne kadar fazla kalırsa o kadar iyi diye bir şey yok. Ne kadar fazla kalırsa o kadar yorabilir cildimizi. O sebeple bakın gördüğünüz gibi Bu şekilde sürdüğümüz zaman da gayet kalın ve cildi yoran bir tabaka oluşacak. Dolayısıyla ilk gösterdiğim gibi ince sürmeye gayret edelim. Evet, videoyu da burada bitirelim. Kısa tutmaya çalıştım. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.